Beyaz Kale. Eser on yedinci yüzyıl Osmanlısı'nda geçen bir tarih romandır. Bir Venedik gemisinden esir edilen adam astronomi ve tıptan anladığını söylediği halde köle olarak satılır. Birçok hastayı iyileştirir ve bundan para da kazanır. Bir gün paşa onu çağırır. Hoca dediği biriyle tanıştırır ve beraber çalışmalarını söyler. Aralarında ilginç bir rekabet başlar. Özellikle astronomi alanında çalışmalar yaparlar. Padişahı bile etkilerler. Ama daha çok hoca göz önündedir. Şehirde çıkan vebayı önlemeyi başarırlar. Hoca iyice mevki sahibi olur. Padişah hocaya müthiş bir silah yapmasını emreder. Hoca büyük bir makine yapar. Sefere zorlukla götürürler. Beyaz Kale'ye gelirler ama silah çamura saplanır ve çalışmaz. Üstelik askerleri ezer. Padişah öfkelenir. Adam kendisine çok benzeyen hocanın yerine ölüme gider. Ama kaçmayı başarır ve İtalya'ya giderek canını kurtarır. Zaten padişah da tahttan indirilmiştir.